Ben,
Anneliğine değinmezsem olmaz.
Hıh.
Ya nasıl bir aşksınız, çok tatlısınız.
Evet, çok şükür.
Lütfen anlatır mısın, neler oluyor?
Yani tabii bu böyle değildi.
Ama zaten tam olarak da bunu anlatmanı istiyorum.
<laughs>
Çok keyifli sonu olan bir anne oğul ilişkisi bu.
Evet, yani, biraz delikanlılığa girdiğinde zorlayıcıydı bizim paşa.
Sen kolay bir anne miydin ama? Doğru söyle.
Ben kolay bir anneydim. Evet.
Gerçekten mi? Ama çok yoğunsun, kolay ulaşamıyor, ihtiyacı olduğunda yoksun gibi bir şey var mıydı?
Öyle bir şey yoktu. Bak, telefonda çatalı bıçağı nereye koyacağını kıza anlattığımı hatırlıyor. "Anne nasıl yetişiyordun konser öncesi?
Ha.
Sen onu kavurmadın değil mi?" diye ben o lafları duyuyordum diyor. Ne demek olduğunu bilmiyordum ama benimle ilgili olduğunu biliyordum diyor. Çünkü hiçbir zaman özensiz bir sofraya oturmasını istemedim. İnsan ve kültür ayrılamazdır ya.
Kesinlikle katılıyorum.
Yani ben belki evde yokum ama yaşam biçimimizi ve terbiyesini, disiplinini bir şekilde öğrenmesine çalıştım.
Evet.
Ama tabii ki her delikanlının ergenlik çağındaki zorluklarını 3'e katlayabiliriz.
Neden?
<chuckles> Diyor ki, "Anne," diyor bazen, "ne çekmişim be." <laughs> Ya hayret bir şey, bu kadar koşulsuz olabilir mi? Sonra mesela çocuk görüyorum, ben çok seviyorum çocukları.
Evet, çok.
Bir çocuk görüyorum, "Ay ne olur," diyor, "sonra travma olur çocuğunuzda, fazla sevdirmeyin, sizden tatmin olmaz sonra." diyor.
Eyvah!
Çok sevdim onu, çok sevdim.
Öyle bir aşk.
Hiç yanlış yapıyorsun demedim.
Hiç.
Bunu yapma demedim.
Nasıl tuttun kendini ya?
Tuttum. Çünkü neden?
Neden?
Yanlışları yapmadan doğruları bulamazdı.
Tamam da anne olarak ben mesela çok zor dururum öyle bir şeyde ya.
Tatlım sadece dırdır yaptığını düşünür. O aslında kendi bulacak doğrusunu.
Evet.
Ne zaman ki işte kendi buldu doğrusunu, anama bir sürpriz doğum günü yapayım dedi ki, öyle çok sosyal, çok her yere giren filan bir insan değildir yani.
Çok tatlı.
Cool, cool bir adam.
Evet, çok tatlı.
Yani, bana hiç benzemiyor o konuda. Ben vıcık vıcık <chuckles> önüme geleni şakır şukur öperken o son derece. <chuckles> Evet, ama Allah herkesin evladına hazır bayram, en güzel günlerini göstersin, mübarek etsin ve isteyen herkese versin.
Evet.
Yani dünyaya çocuk getirmek istemeyene de başkalarının çocuklarına verebilecekleri sevgiyi köpürtsün.
Değil mi? Ne güzel dedin ya.
Hımm. Hımm. Cem'in babasıyla evlendiğimde 2 yavru daha vardı.
Ya.
Evet, çeyizle geldi babamız ve onları Canım kadar sevdim.
Ne güzel. Evet.
Hatta bugün hâlâ onlarla daha fazla anlaşabiliyorum. Baş harflerini buraya yazdım böyle.
Gerçekten mi?
Tabii, Allah eksikliklerini göstermesin.
Baştan beri bilmiyordum onların ne olduğunu.
Onların üçünün de baş harfi. Hiç ayırmadım.
A!
Üçünü de çok sevdim. İlk aşkım tabii ki abiydi. Önce oğlumuzla tanıştım. Sonra kızla tanıştım. Aslında baba beni öyle tavladı desem. <laughs>
Şaşırmam biliyor musun?
Evet, evet. Ah, bu çocuklar ne tatlı diyerekten.
Çocuklara aşık oldun.
Ya kavga da etsek barışmanın yolunu arıyordum. Ya göremezsem onları korkusuyla.
Gerçekten mi?
Ya, ya.
Ya! Şimdi?
Şimdi kocaman oldular, bana arkadaşlar. Hatta bazen Cem haytalık yaptığında abi, "Şşt, ne yapıyorsun sen Nükhet'e?" Her zaman Nükhet dediler bana. Ne yapıyorsun sen Nükhet? Ay abi tamam haklısın, karıştırdım falan yapıyor. <laughs> Çok şükür, çok şükür.
Çok tatlı. Çünkü evet, yani senin en az böyle 4 tane çocuğun olmalıymış. Hepsine kalbin yetermiş, enerjin yetermiş gibisin ya.
Tamam, benim olmayanlara uğraşıyorum.
Evet, güzel.
Yani elimden geldiğince bütün geceleri örgüler örüyoruz, işte kazaklar doğuya gönderiyoruz, Burçin Orhon aracılığıyla birçok şeye yetişmeye çalışıyoruz. Yani vaktim kaldığınca arabada bile ya örgü örüyorum ya bir şey yapıyorum, boş durmuyorum. Allah kimseyi boş tutmasın. Bak, yaşlanmanın birinci sebebi nedir biliyor musun? Hani habire soruyorlar ya bana.
Evet.
Ay siz nasıl böyle kalıyorsunuz?
Evet.
Nasıl böyle o?
Ne diyeceksin?
Hiç boş durmayın.
Değil mi? Ben de öyle düşünüyorum.
5 dakika bile.
Peki burada şunu yaşıyor musun? Ben de üretmeyi seviyorum, boş durmayı sevmiyorum.
Hı hı.
Ama bazen insanlar da diyor ki kendi sessizliğinde kalamayanlar boş duramaz. Mesela bunun içinde sessiz de kalıp böyle aklından geçen...
Boş durmaktan kastı ne onların?
İşte ben de onu anlayamıyorum tam. Çünkü ben kendimi çok dinleyen, böyle aklımdan geçenleri olabildiğince hatta yazıp çizen, gidip onu psikoloğa ya ben bunu yazdım ama bunun üstüne biraz konuşabilir miyiz diyen bir tipim.
Hı hı.
Ama senin gibiyim, ya kanaviçe yaparım, ya minyatür bir biblo yaparım, ya bir şey, hani illa bir şey üreteyim, o bir yere gitsin, bir şey doldursun.
Asıl kendi sessizliğin orada.
Değil mi?
Onu yaparken sükunetle hem onu kusursuz çıkarmaya uğraşırsın hem de kendi kendini dinletirsin, yani dinlersin. Çünkü böyle yatıp dinlenmek gibi bir alışkanlığım benim hiç olmadı. Yani bu işi yaparım, bu işi eğer ben bedensel yorgunluk hissediyorsam hemen öbür işe geçerim. Bak öbür işe geçtiğimde dinlenmiş oluyorum.
Bitti değil mi?
Tabii.
Hiç keşken yok değil mi Nünü?
Belki vardır ama unuttum.
O zaman sayılmaz.
<laughs> Evet. Belki vardır. Çünkü genelde sevmem keşke demeyi. Çünkü benim karakterimle ilgili en öne çıkan tarafım iyimserliğim, empati yapabilmem ve hata yoktur, öğrenilmiş ders vardır tarafım. Bu yüzden de çok hatalarım oldu, çok üzüntülerim oldu. Kendime çok zararlar verdim. Ama sonra baktım ki tamam, iyi ki onu yaptım. Çünkü bak şimdi şu konuda bana faydası olacak. Onları öğrendim. Ben mutlu yaşamayı seçtim ve kendi yaptığımdan da küçücük bir tebessümden de mutlu olmayı yaratıyorum. Hani üretiyorum diyorsun ya, ben de onu da üretiyorum. Bu yüzden de iyi hissediyorum.
Kitap yazmayacak mısın?
Kim okuyor? Ben bunu belgesel yapmak istiyorum.
Bu daha mantıklı.
Evet, çünkü oldum olası kitap okumak bir emek istiyor.
Haklısın. Evet.
Keşke. Ama onu süsleyen bir yayın organı yaratabilirim. Çünkü herkesin hayatı kendine göre filmdir de benimki bayağı ciddi bir film. O yüzden yeni neslin bunu izlemesini, bilgi sahibi olmasını, gözlem yapmasını ve belli taraflarını da hani zaman aşımına uğramayan taraflarını da örnek almasını isterim.
Peki mesela o belgeselde her şeyi dürüstlükle, korkusuzca söyler misin en büyük hatanı bile?
Tabii, tabii.
Ya. Evet.
Söylemezsem olmaz ki o. Ben Nükhet Duru güzellemesi aramıyorum.
Olmaz.
<chuckles>
O zaman Miraç Zeynep Özkartal duy sesimizi ve yap bu belgeseli. Çok güzel belgeseller yapıyor Miraç.
İnşallah.
Bence bu işi organize edelim.
Bir hemcinsimle yapmayı daha yeğlerim.
Çok güzel yapıyor Zeynep belgesel.
Evet, İnşallah.
İzlemişsindir zaten diye düşünüyorum.
Evet, evet, evet.
Çok keyifli olabilir.
Evet.
Çok güzel olur. Ben anladım niye gelemediğini.
Hı.
Ameliyat iyi geçti.
Evet.
Omurilikte bir fıtığımız vardı, fıt diye gitti.
Şimdi şekerim, benim bir ağrı eşiğim var ve o çok edepsiz.
Onu biliyorum.
Bu ağrı eşiğim çok yüksek.
Evet.
Oramı buramı kırıyorum. Ay canım lüzum yok, yarın işimiz var diyorum. Gidiyorum. Bunu da böyle bir ciddiye almadım.
Ah.
Ay biraz ağrıyor. Ben bari bir o akşam da sahnem var. Ben bir iğne olayım da akşam çıkayım, sonra yarın doktora giderim derken imdat oldu. İşte bu dayanamayacağım bir ağrıydı. Alelacele yetiştirildim ve genelde ameliyatlar sabah olur.
Bunu bir gördüler. MR'a bir baktı. Acele açın ameliyathaneyi filan dediler. Akşamüstü 5.30-6'da girdim ameliyata.
Şaka yapıyorsun.
Ya ya ya. Çok şükür. Yani bu bir fıtık değildi. Sevgili doktorum Fahir Hoca, hayatımda 8. kere böyle bir şeye rastladım dedi.
Peki senin her durumda böyle tepki almanı ne yapacağız biz? Hayatımda ben böyle bir şey görmedim. Her anlamda yani sağlıksal olarak da, sanat olarak da, kadın olarak da.
<laughs> Ben de dedim ki canım doktorum bana da bu yakışır be dedim.
Tabii işte.
Ama dedi ben bunu bilmeseydim, daha önce rastlamasaydım yanmıştık dedi. Yani birden açtığımda bakacaktım, diyecektim ki eyvah falancayı da çağırın. Allah'tan böyle bir şey görmüştüm dedi. Nasıl görmüştünüz dedim. Çok ağır vakalardı. Siz nasıl bunu, neyle nasıl buraya kadar geldiniz filan. Ben onu anlayamadım dedi. Boş verin hocam, ben şimdi iyi miyim dedim. Lütfen bir iki, iki buçuk ay kalkmayınız dedi.
15 gün sonra kahvaltıda konuşma yapıyor ve kendisi Mior bir kahvaltısında bizleri ağırlıyor ve bütün işte yaptıklarını yapacaklarını anlatıyor.
Tabii. Ya.
Hepimizi mutlu ediyor 15 gün sonra. Neyse ki Allah'tan Cem bir elini masaya vurdu da anne hiçbir şey yapamazsın dedi o sırada.
Evet.
Seni bir yollamadı hiçbir yere.
Evet. <chuckles> Evet. Birden oturdum ondan sonra. Çelik korseler, onlar bunlar, şunlar. Şimdi iyiyim. İyiyim ama yine de efendi efendi hareket etmeye çalışıyorum.
Çok iyi görünüyorsun. Efendi efendi.
Ha, olmuyor tabii ama.
Hiç inanmıyorum ben. Bu bana hiç inandırıcı değil şu an.
Olsun, niyete bak sen.
Tamam tamam canım, bunu söyleyince birkaç kişi ikna oluyordur belki.